Mahkemeye gidiyorsun, hakim ne diyor? Şahitlerin diyor, şehadetine göre diyor, sen diyor suçlusun. Şahitlerin şehadeti bak, önemli olan o. Şahitin şehadeti.
El bizim, emin ol ki her çalışan kol bizim, ay yıldızlı bayrak bizim, mal bizim, söyle Veysel övünerek överek.
Oğlum getir, iki de bize ver oğlum.
Diğer taraftan Emlak yöresinin, Emlak yöresinde birbirinden güzel ozanlar, şairler, yazarlar yetişmiştir. Bunların hemen hemen hepsi Hacı Bektaşi Veli'nin eline, diline, beline sahip ol felsefesinin düsturundan geçmiştir. O diyor ki mübarek, hararet nardadır. Serimi söken sevgi ver bana diye birlik ve beraberlikten bahsetmektedir. Son olarak Aşık Veysel'in çalışalım, kurtulalım buhrandan. Nedir senlik benlik usandık candan. Irkımız, neslimiz aynı bir kandan. Yurdun yaralarını saralım kardeş. Bu duygu ve düşüncelerle bu sanat festivalinin şenliğinin hepinize, hepimize hayırlı ve olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Ömer Coşar'a çok çok teşekkürler ediyoruz. Elinize sağlık. Bol meyveli bahçelerin, bağların, mor sümbüllü derelerin, dağların, saygıdeğer ölülerin, sağların, asaletin toprağında Ortaköy. Evet. Akşam saat yirmi otuzda önderliğinde cem törenimizi yapacağımız dedemiz Sayın Hüseyin Gazi Metin'i şiirlerini okumak üzere buraya davet ediyorum.